Esiyor. Biz Kadıköy'den Beşiktaş'a geçelim dedik. Değişiklik olsun. Böyle bir e, iki yıldır gel geleli vapurla geçmedik karşıya.
Hiç vapura binmedik ya.
Sofiş uyudu. Şu an burası çok ciddi esiyor yalnız. <laughs> Bayağı esiyor.
Kış gelmiş. Onu geçireceğiz. Tamamen amaçsız bir şekilde geziyoruz. Hani yok yok şaka şaka çok büyük. <laughs> Evet ya, Kadıköy'e gezdik dedik. Vallahi canım vapura binmek istedi ya. Şimdi e, bize toplu taşımayı nasıl kullandığını anlatmak ister misin?
İstanbul Kart arkadaşlar bu. İstanbul Kart'ın anne kartı. Ee, bir yaşındayken çıkarttım ben Sofi'yi. dört yaşına kadar kullanabiliyorum. Bebeğiniz doğduğu andan itibaren alabiliyorsunuz. İstanbul'daki her türlü toplu taşıma aracını kullanabiliyorsunuz. Sıkıntı yok, gayet güzel.
Evet, peki e, ne kadara kadar bedava? Yani sınırsız mı?
dört yıl.
Bir gün boyunca.
Bir ayda yüz elli basma hakkı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben bu arada çok aktif kullanmadım arkadaşlar. Daha yeni yeni kullanıyorum. Bu üçüncü, dördüncü basışım falandır. Zaten bir tanesi de bayrama denk geldiği için bastım ama olmadı.
<laughs> Sakin ol.
Biz normalde İstanbul'da toplu taşıma kullanmıyorduk. Yeni yeni kullanmaya başladık.
Pandemide hiç kullanmadık. Kork korkumuzdan dolayı kullanmadık ama
Hatta ben size bununla ilgili detaylı bir YouTube videosu çekmek istemiştim ama bir türlü olmadı. Böyle kısaca buradan bas şey anlatmış olayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin internet sayfasına girerseniz detayları öğrenirsiniz. Orada bir çağrı merkezi hattı da var. Ee, bir yerde takıldığınızda size yardımcı oluyorlar.
babalara var mı baba kart?
Yok diye biliyorum.
Bu haksızlık.
Babalara geldiniz.
O zaman videonun başlığı şey olabilir mi? İstanbul'u bedava geziyoruz.
Vallahi doğru.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
<laughs> Bu doğru.
Söyleyeyim ben vapuru çok özlemişim ya.
Ne? Ama şu İstanbul'un var ya manzarası efsane ya.
Yaşamıyoruz, yapmıyoruz ya. Yapmıyoruz ya.
Yapmıyoruz ya.
Ya bilmiyoruz şuna, gelmiyoruz ya.
<laughs>
Evet, biz indik.
Biz indik şimdi, dönüş için acil saat.
Biz indik. Dönüş saatini, evet, saatini bakıyoruz. Biz öylesine geldik çünkü bilmiyoruz kaçta döneceğiz. Ev uzakta bizim.
Sonra Avrupa yakasında konaklamak zorunda kalabiliriz.
E çok iyi.
yirmi üç kırk beş.
Tamam, yani onu beklersek metroyu kaçırırız.
Abartmayalım, abartmayalım.
<laughs> Aynen.
O kadar da değil.
Tamam, iyi. Yani kaçırılacak bir şey yok.
Yarım saatte bir var.
Yarım saatte bir var. sekiz, sekiz küsür dokuz küsür olur.
Çeyrek geçe kırk beş geçe.
Hadi.
Güzel. Tek ışık yetmiyor, farkında mısın?
Evet.
Ha Beşiktaş'a, Nişantaşı, hadi bakalım.
Evet.
Fulya'ya doğru. <laughs> Amaçsızlığın dibi.
Şey bu. Bedava araç bulan.
Bedava kart bulan insanlar. Ya bedava bana bedava değil, Meltem'e bedava.
beş yüz T L bilseydik bak.
Evet ya, bir günde beş yüz T L binelim seninle. Şimdi akaretlerdeyiz. Beşiktaş akaretler yok. Şu ben Instagram'da görüyorum. Böyle tiki tiki giyinen insanlar genelde burada. <laughs> Akaretlerdeyiz. Burada güzel sağlı sollu kafeler var. İnsanlar takılıyor. Trafik var yalnız arkadaşlar. Toplu taşımayla gelin bizim gibi. Yaşasın toplu taşıma.
Yaşasın İstanbul. Bak Kamer şimdi İstanbul sevmeye başladı.
Evet.
Kameri soğutan neymiş?
Trafik.
Araç.
Pratik araçlarsa hani şimdi belediye otobüste binsem ben gene deliririm. Ya da minibüs.
Hayır, toplu taşıma da sakin olsun istiyorsun.
Evet. Yani metro, vapur, bunlar çok güzel. Harika. Bu insanlar niye bekliyor? Ne bekliyor insanlar?
Şimdi yani bir yerde de kalite böyle belli oluyor arkadaşlar. Bak. Fıstık gibi ip sırası halinde bekliyorlar sıralarını. Artık otobüs minibüs ne bekliyorlarsa bekliyorlar.
Ne beklediklerini anlamadım ama bekliyorlar yani sen. Evet. Sırayla bekliyorlar.
Sıraya girmişler. Tek sıra halinde.
Güzel. Sağda berber var.
Gel şöyle bir Kartal Efendi. Şöyle üst üste bir çıksınlar.
O yüzden bu muhitin kiraları pahalı.
Hadi.
Biraz daha gündüz olsa bir fotoğraf çekerim.
Kamer burayı kaç saniyede çıkar?
Kaç saniyede?
Evet. Şaka lan, şaka lan, şu gaza gelme.
Kaç saniyede çıkarım? Kaç saniyede çıkarım?
Sen yazlı yaşlısın.
Kaç saniyede çıkarım?
Sakın. Hayır, hayır.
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 Tut tut tut.
Aman tanrım.
Kaç saniyede? Başla. Bir.
Yaşlı Kamer iş başında. on iki. on iki. İyi, çok iyi. Galiba geri gelemeyecek. <laughs> Dinlene dinlene gel. on dört, on dört, on dört saniye. Ve gördüğünüz üzere bir Kamer gazla çalışıyordu.
Nasıl? Kaç saniye oldu saydınız mı?
<laughs> on dört.
İyi be.
Çok iyi bence.
Elle.
Gençlik aşısı. Bak nasıl genç, böyle genç.
He genç. Götüm düştü. Allah Allah. Amaçsız vlogda devam ediyoruz. Bedava İstanbul'u geziyoruz. Amaçsız vlog. Saniyenin vlogundan daha amaçsız şu anda. Bir e, yazı turu atıp Bayburt'a gitmediğimiz kaldı.
Sokağın adı da Afacan Sokağı'ymış. Afacan Kamer Sokağı. Yapma oğlum.
Yapma Efekan, gözlerin öyle kalacak.
Öykü yapma Öykü.
Bunlar hala sırada. Bakın burada Migros var.
Bakın burada eczane.
Bakın eczane. Yani Beşiktaş gayet gelişmiş. Oradan bunu anlıyoruz. Evet, biraz tarihi kültürlenelim. Kaptan İbrahim Ağa Camii Şerifi. Sinop mantı. Ha, Kadıköy'de tadına baktık. Gayet güzel.
Aynısı Kadıköy'de var. Az önce yedik ya.
Sponsor değil.
Sponsor değildir.
Kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş da güzelmiş ya.
Burası çok eski bir yere benziyor.
Bu resmen bence YouTube'a bir tepki.
Güzel çektiğimiz hiçbir şey izlemiyorsanız bundan sonra bunu izleyeceksiniz.
Bakalım bunu izleyecek misiniz? Evet. Ne yapıyor bunlar?
O zaman bundan sonra size yeni bir seri çıkarıyorum. Hadi bakalım.
Ne? Amaçsız vloglar.
İstanbul'u amaçsız gezdik. Hadi bugün Beşiktaş.
İstanbul amaçsız geziyoruz.
Hadi bakalım.
Bugün Beşiktaş. Amaçsız İstanbul gezileri. İstanbul'u bedava geziyorum. Burada Kartal var.
Ha evet.
Bu arada biz Beşiktaşlıyız. Kazı kazan pahalı. Bugün ne? Yiyeceğiz. Nerede o?
Ne?
Ne? Y K M'nin oradayız. Burada bekleyelim. Belki bir ünlü gelir. <laughs> Bilmiyorum.
Sonra ne yapacağız?
Metin Pıhlı'ya selam yollarız. Buradan Metin Pıh...
Sağ olsun, iyi ki var.
Evet. Buradan Metin Pıhlı'ya çok selam yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çıkmayalım.
Amaçsız vlogda büyük gelişme. Aha. Aha, kimleri görüyorum? Kimleri görüyorum? Merhaba.
Çok huysuzuz bu aralar.
Oo, al, al
Aa, ne kadar da.
Ha, değil mi? Ne
birini vur.
Ne kadar da biz.
tesadüf.
Evet.
Lazım.
Terli mi dibi yok da.
Saatlerdir uyuyor. Gerçekten. Uykusundan, sinirinden uyuyor.
Biz Kadıköy'de bir arkadaşla buluştuk. Sonra ee, dedik ki ben vapura binmek istiyorum.
Hemen kalkman lazım.
Ay çok iyi yaptınız ya.
<laughs>
Vallahi şükür kavuşturana.
Yeni bir seri başlatıyoruz. Amaçsız İstanbul gezileri diye.
Harika.
Evet.
Bu bayağı amaçsız oldu.
Ya çünkü planlı programlı bir şey çekiyoruz. İzlemiyorlar. Bunu izleyecekler. Bir yere oturunca devam ederim ben. Görüşürüz.
Nerede?
Bak bakalım.
Çocuklar ve çorbaları.
Çocuklar ve çorbaları. Biz şimdi çocuklara çorba içirdik. Vlogumuzda çorbayı hallettik. <laughs> Evet, ne yapıyoruz? Kahve içmeye gidiyoruz.
Çorbalar tamamsa kahve vakti.
Evet, şimdi kahve vakti. Büyüklerin kahve içmesi lazım. Bu yanan Golden Pen. Kahvede görüşürüz. Kallavi kahve, kahvenin en doğal hali. Kavva, kallavi.
Vallahi şimdikini bilmiyorum.
Evet.
Biz burada daha önce kaç sene önce geldik ya? dört beş sene önce geldik.
Evet, eski versiyonuna geldiler.
Evet, üst
Gene
Ey
katta Türk kahvesi içmiştim.
oturmuş. Çocuklar yoktu o zaman.
Evet.
<laughs>
Çocuk niyetim bile yoktu. <laughs> Çocuk yoktu geçtim.
Ya zaten
Kallavi kahve. Kahve deneyeceğiz.
senin için gar söyledik.
Evet.
Gar sert, güzel bir kahve.
E gene bu Kervansaray değil mi?
E, hayır.
Değil mi? Aa, ben de söyleyeyim farkında değilim.
<laughs> Ah, şurada kalmış.
Aa.
Evet. Telefonları bir alayım.
Telefonlar, evet. Hayır, bir şey dökülse yenisini alamayacağız.
Evet, kahve.
Ne vardı bunun içinde?
Kahve.
Türk kahvesi var.
Evet.
Çok az.
Şöyle.
Krema var.
Krema.
Menengiç var. Damla sakızı var. Çikolata var. Salep var. Bir de keçi boynuzu var.
Bu size özel bir kahve değil mi?
Burada çok meşhur oldu okkalı kahveyken ama e, doğuda da çok yaygın farklı isimlerle.
Evet.
Evet. O, o zaman ben bir tadıyorum.
Eskiden de vardı.
O, o da tatlı istiyor.
Kum yok. <laughs>
Kulp yok, evet öyle.
Aa, evet.
Özelliği o canım.
Menengiç biraz ağır basıyor. Hissettiriyor ama güzel.
Evet.
Kahvemi.
Oo, hanımefendi, Güneş Hanım.
Bence bu hakikaten bir uzun bir seri yapalım bu amaçsız videoya. Amaçsız İstanbul gezileri.
Bir dahakine aslında şey sormak lazım. Kimler müsait diye. Şu anda biz kimseye soramadık. Kendi arkadaşımızı çağırdık. Onunla buluştuk. Kahvemizi içtik, dönüyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş gidelim. Belki ilgimizi çeken bir şey olursa bir bakarız.
Ve bu sefer farklı şey.
Model farklı.
Model farklı. Şimdi bir önceki vapur güzeldi ya. Çok karanlık.
Mükemmel. <laughs> Ayıp ama ayıp.
İstanbul'a şehir dışından geleceklere de bir önerim var. İstanbul mobil uygulama var. İstanbul Kart'ın mobil uygulaması. Oraya istediğiniz banka hesabından para yükleyip sanki kartınız varmış gibi sanal kartta kullanabiliyorsunuz.
Evet, kart bastırmaya artık gerek yok.
Evet, telefonunuzda barkod oluyor. Barkodu okutuyorsunuz. Ee, herhangi bir fiziksel karta gerek yok. <laughs> Amca kaçtı.
Bu çocukla yolculuk yapacaksam yapmayayım daha iyi dedi ben.
Sarı çizgiyi geçmeyin. Yorulduk ha.
Vallahi yoruldum ya.
Vallahi yorulduk. Sana bir şey demiyoruz.
Wow.
Ama İstanbul'da kullanacaksanız toplu taşıma, e, metro, vapur gibi toplu taşımaları kullanın. Hani İstanbul'da otobüs kullanacaksınız ya da minibüs kullanacaksanız problem.
Yine de park yeri aramaktansa daha iyi ama yoruyor ya.
Çok daha iyi, evet.
Bu da yoruyor ya.
Uyguna geliyor mesela şu anda
Benim şu anda halim kalmadı mesela.
Kasım iki bin yirmi iki itibariyle yedi lira mesela bir geçiş. Eskiden bir iki liraydı ya. Hey gidi hey. E, evde çıkartacağız kızım. Burada çıkarmıyoruz.
Her şey.
Biz çözemedik nereden bineceğimizi ya.
Ben demiştim yanlış yer.
Aynen. Ama orayı gösteriyordu gibi.
Öyle gösteriyordu ama. Bir, iki, dört,
Abi biz parmak sayıyoruz. Bir de söylemeden kanalımıza abone olursanız, yorum atıp like atarsanız.
iki. Katıl butonuna tıklarsanız.
Katıl butonu da var. Tıklarsanız seviniriz. Görüşürüz.